Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat bizlerle beraber 51. bölge oynayacağız. Bunu ben ilk defa oynamıyorum, kaç kez oynamıştım. Hatta burada zor modunu bile açtım. Alttaki yazan. Arkadaşlar, birkaç gündür video atmıyorum. Onun için atıyorum. Ya normalde atmayacaktım ama atma isteği geldi bana. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Heh, işte sevdiğim. Başla. Bilmiyorum. Heh. Dur, şöyle bir sıkıntım var herhalde. Aa, gitmiş. Açalım kapımızı. Arkadaşlar, bu oyunda katiller var. Onları öldürüyoruz. Slenderman, Jason, Michael, Chucky, lazer atan robot var. Yani bu oyunu oynayanlar silahların yerini de iyi biliyordu. Bakın ben eskiden oynadım. 29 kişi öldürdüm. Alalım şuradan silahımızı. Buradan gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz. Ay, kafam karıştı. Tamam, buraya. Şu sıvı yere kadar geliyoruz. Şurada bir kapı var. Oradan dönüyoruz ve size silah.
Vay canına.
Şimdi elevator. Yukarı gidiyoruz. Bismillah. Allah'ım, canavar. Lan anime misiniz lan siz? Habibi burada, neyse. Habibi burada olsaydı korkudan ölürdü. Ananı avradı. Gel lan buraya. Gel lan, adamı ne öldürdü? Ananı. <gasps> Ya kaç. Oha ya, bir sürü. Ben şu anda şoke. Hayır, aç. Aç. Aç.
Anime. Bakın anime olduğu çok belli. Çünkü burada ne yazıyor? Azıcık dur kızım ya. Bakın burada ne? Ya dur. Bakın burada ne yazıyor? Evet, buradan belli zaten. Kızım kapatma. Kapatmış. Ne? Oha. R T A. Ah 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 oh oh. En zengin insan olacağım. Elon Musk olacağım. Affedersin sen nasıl böylesin? Bacağın. Zombi mi oldun? Bunda da koşmak biraz farklı. Ben burada hemen araştırayım. Bakayım nerede? Nerede? Ya kafam karışıyor. Çünkü borulara bakınca insanın bir kafası karışıyor. İnsanın kafasını karıştıra karıştıra hamur yoğuruyor. Aç. Açıl susam açıl. Neyse. Kapan, kapan susam kapan. Kapanmıyor. Açıl susam açıl. Sık susam sık. Bu kadar da isteyen ben. Aşağı git. Bakayım katil var mı? Hiçbir şekilde biri yok diyebiliyor. Bir kere katil gelmişti. Var git. Ya. Asansörümüz bozuk kaldı. Asansörde kaldık. Elimde silah, asansörde kaldım, korkuyorum. Ne?
Baba.
Ciddi asansörde kalıyor. Kaldım. Ciddi ciddi asansörde kaldım ya. İşte asansörde kalırsanız böyle kel kafalı yine ölürsünüz. Nasıl asansörde kaldık? Hı, tamam. Ak. Nasıl ya? Ha, tamam. Abi siyah bana da ver ya. Doku mu yapıyorsun sen yoksa gerçekten silah öyle mi? <sighs> Silah al. Silah al, alacağım ve ölmeyeceğim. Böyle bir challenge yapalım. İsterim. Aa.
Burada birazcık ses yapalım. Heh, tamam geldik. Al. Al. Al işte. Saat gibi bir şey var. Bakayım saat 10'a 25 geçiyor. Tamam. Asansörde kalmak istemiyorum. Artık asansörden aşağı inmeyeceğim. Son inişimdi. Kaldı. Aşağı git. Aşağı git. Ya kızım aşağı git.
Bruh.
Hiç gelmiyor. Ha, geliyor geliyor geliyor. Geliyor bakayım.
Bruh.
Gelmiyor, kaldık burada. Kaldık. Donuyor. Çok donuyor. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Ah. Slenderman. Siz nerede dursam tanırım. Slenderman manyağı geliyor. Açıl. Ah. What? Ya hadi aç kapıyı. Ah. Ah. Gel lan, senden korkmuyorum. Arkadaşlar bu oyunda bu sesi duyarsanız muhtemelen Slenderman geldi. Ananı satayım, ananı satayım. Aa geliyor. Aa geliyor. Sosis adam beni öldüremez ki. Elde testere var. Tam bir. Neyse. Gel lan yakala. Aa, anana. Oyun dondu. Oyun dondu. Bundan. Bunlar ölmüyor ki. Bakayım. Öl lan. Kafasına yiyor ölmüyor. He. Çirkin surata bakacağıma sıkarım kafasına daha iyi.
Gene dolu. Arkadaşlar bu yüzü herkes görmüştür. Aç. Arkadaş Slenderman beni öldürdü. Çok garip şeyler yaşanıyor. Ben de başka yerden silah aldım. Sanki sadece burayı biliyorum. Ben kaç yıllık oynadım bu oyunu ya. Yok, bura değildi. Şurada bir yerde hapishane gel. Heh. Buna vuracaktık. Silah. Silah. Tek. Tek. Tek tek. Alo. Hadi. Yakından vursam ne olacak? Olmuyor arkadaşlar. Ölürsek video bitiyor. Aa. Öldüremez ki. Öldüremez ki. Oyunum dondu ki. Ananı ananı ananı. Ananı. Öl lan. Ananı. Lan. Cinsel içerik yapıyorum. Adı. İşte 51. bölgenin ana karakteri. Şimdi. Oo, koluma yeşil. Size bir itirafta bulunmak istiyorum. Arkadaşlar videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.